Leylek. Ben bunu okuyacağım.
Bu, okuyacak mısın?
Evet.
Oku oğlum, sen o- o- okumuyorsun.
Leylek.
Henüz okumayı öğrenmedin. Sen resimlere bakarak anlatabiliyorsun. Tamam mı?
Ha, anlatacağım.
Hadi. Hadi anlat.
Baba, e, bak, e, bay, bunun adı baykuş muydu ya?
Hı. Evet, bu baykuş.
Baykuş kız da diyebilirsin aslında.
Olabilir. Baykuş kız olsun.
Tamam. Ama bak, baykuşa benziyor ama biraz.
Evet, bu baykuş.
Aa, baykuş kız baykuş mu? Aa baba, ben biliyorum, baykuş kız kertenkelenin aynısı.
Hı.
E, baykuş baykuş. İki tane baykuş.
Hmm.
Baykuş Leylek şey, çanta yapıyor.
Evet. Hmm. Çanta dikiyor.
Sonra çin, çantayı dikiyor dikiyor.
Öyle mi? Hmm.
Üstüne boyalar yapıyor.
Hmm.
Sonra asıyor.
Evet.
Boyuyor, boyuyor, asıyor. Boyuyor, boyuyor, asıyor.
Hmm.
Sonra Leylek çantanı çok vermiş.
Rengarenk yapıyor hem de, değil mi?
Bak benim güzel çantam var demiş.
Hmm.
Sonra leylek benim çantam olmuş. Onunla çantanla paylaşmış.
Hmm.
Baykuş bir tane daha çanta alabilir miyim demiş. Sonra leylekle paylaşmış.
Hmm. Arkaya çevireyim.
Aşağı. Sonra leylek benim bir sürü çantam var demiş. Herkese arkadaşlarına vermiş.
Hmm.
Bir sürü hem de.
Herkese dağıtmış.
Bak görüyor musun?
Evet.
Herkese dağıtmış.
File de vermiş.
Evet. Bildi. Onu kap.
Bak, karıncaya da çanta vermişler.
Evet hadi.
Evet. Tamam.
Ee, şimdi baba.
Güzel.
Bu ne? Baykuş.
Küçük baykuşlar var. Büyük baykuşlar var.
Bunu farklı mı bulacağız?
Burada diyor ki küçük baykuşları bul. Hangileri küçük baykuş? Bu küçük mü?
Hayır, büyük.
Bu, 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 bu.
Küçük. Küçük. Büyük. Büyük. Küçük. Küçük. Büyük.
Güzel. Filleri de biliyorsundur.
Filler yapalım.
Yapalım mı?
Evet.
Bu,
Büyük.
bu,
Küçük.
bu,
Küçük.
bu, bu, bu,
Küçük. Büyük. Büyük.
bu, bu.
Büyük. Küçük.
Güzel. Hadi Uğur böceğinin gölgesini bulalım. Hangisi olabilir?
Ben buldum.
Hangisi? Bu mu? Bu mu?
Bu.
Evet, bu.
Ben bulabilirim hem de.
Hemen buldum maşallah.
Zürafayı bulacağız.
Bunların gölgelerini de bulalım.
Bu, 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 bu.
Hı. Ee, zebranın gölgesi hangisi?
Biliyorum, biliyorum.
Aferin, evet bu.
Bu da geyiğin.
Bu da geyiğin gölgesi.
Bu da kaplanın.
Bu. Kaplan nerede? Hani hayır, kaplan değil.
Bak, bak, bak kuyruğu var.
Hayır hayır hayır. Bak onun kuyruğu var ama bak kafası böyle değil.
Kap, kaplan.
Evet, bu kaplan bu. Bunu da bul. Tamam.
Bunun da
Evet, bu filin. Peki şununkini bul.
bununki de bu.
Evet, o zaman
Bu, bununki de
bununki bu e, zürafanınki
zürafanınki
bu.
zürafa.
Bu zürafa mı? O zaman o değil. Bu. Heh, zürafa da bu.
Zürafa.
Evet, güzel. Burada ne oluyormuş?
Baba hadi aşağı aşağı hadi aşağı.
Tamam.
Baba.
Büyük müdür, küçük mü? Burada boyama var.
Baba ne zaman boyayalım?
Müsait bir zamanda boyayalım inşallah.
Tamam.
Burada ne varmış? Ayla'nın maceraları varmış.
Baba. E bak. Hah, baba bak aşağı git. Heh, bu.
Bu da şef Bala. Şefmiş bu, aşçıymış.
Tamam bir okuyalım mı?
Oku.
Tamam. Annesi yani em sosis yapıyor.
Hani sosis?
Bak yapıyor mu?
Bunlar elleri oğlum.
Hayır.
Hani sosis hem sos- sosisler çok sağlıklı yiyecekler değil. Sosis yapmasın, başka bir şey yapsın.
Ee, yani annesi pişi sarıyor.
Hmm. Heh, bir şey olabilir.
Pişi yapıyor.
Heh,
Onun da annesi, onun annesine benziyor mu?
olabilir. Olsun, annesi olsun.
Tamam. Annesi onun yani böyle böyle yapıyor.
Yufka açıyor.
Yufka açıyor.
Hı.
Sonra pişirmiş. Sonra yuvarlak yuvarlak yapmış.
Yufkaları.
Sonra kurabiye yapmış.
Hı.
Yuvarlak kurabiye olur.
Olabilir.
Sonra biraz bastırmış, bastırmış. Pis olmuş.
Hı.
Bastır bastır pişi mi olur olmaz mı?
Olabilir herhalde.
Pişi. Baba yukarı.
Hı.
Pişi yapmışlar.
Hı.
Ve muah, çok güzel pişirmişler.
Pe
Sonra annesi sonra bitmiş.
Hı.
Herkese dağıtmışlar.
Komşulara, çocuklara.
Hayır kusla, e, komşulara dağıtmadı. Kuşlara hepsine baktı.
Kurslara mı dağıtmışlar?
Evet.
Hmm.
Sonra da insanlara.
İnsanlara.
Gelen geçen eksi dağıtmışlar öyle mi?
Aşağı gidelim. Aşağı gidebiliriz.
Güzel. Gidebiliriz.
Arı, arı em yuvasından bir tane bir şey yemek alıyor.
Hmm. Hmm.
Sonra arılar bal yapar.
Evet.
Arı bal yapmak için bunlardan alıyor ve evine götürüyor.
Hmm.
Yuvasına gidiyor. Bal yapıyor.
Bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Arıların yuvaları nere? Ne diyoruz arıların yuvalarına?
Sinek.
Hayır.
Arı.
Yuvası. Arıların yuvası nerede olur? Hani amcanın vardı ya.
Nerede o?
Hatırladın mı? Nerede duruyordu arılar? Hatırla.
Bahçede.
Bahçede. Neyin içinde?
Bahçede sineklerin
Kovanın içinde. Kovan.
kovan.
Böyle kare kare yuvaları vardı ya. Onlar arıların evi.
Hani baba bak hatırlıyorum bak. Hani hani neydi onun adı?
Mavi mavi kovan ismi değil mi? Kovan.
Baba hayır, bir köydeki amca. Mikail miydi?
Evet. Muhammed amca var. Mikail amca var.
Ha, Muhammed.
Muhammed.
Muhammed. Muhammed'in büyüğü mü vardı küçüğü mü? Sineklerin.
Sinek değil. Arıları vardı onun arıları.
Ha. Arıların
Tamam, sen anlatmaya devam et hadi.
arıların yuvasına gitmiş, bal yapmış. Sonra insanlar oradan bal döküyor.
Hı,
Sonra bol çok güzel yemişler.
hı,
Sonra anne bir tane daha bal almaya gidebilir miyim demiş.
hı,
Sonra da annesi bal almış. Bizim daha balımız yok dedi.
hı,
Yani bize bal getirsen yaparız dedi. Onlar da bal getirmiş. Yani sonra da evine gitmiş.
hı.
Bitti.
Yatmış uyumuşlar.
Evet.
Tamam, güzel.
Oo!
Ne oldu?
Sonra küçük. Aa, bak burada olur işte.
Ha bak, evet, arıların evleri burası değil mi? Kovan.
Evet.
Buna kovan diyoruz. Bu doğal bir kovan.
Arı küçük.
Arılar kendileri yapmışlar.
Anne neredesin demiş. Sonra yuvasına gitmiş ağlamış.
Hmm,
Anne. Sonra annesi gelmiş. Sonra yatmış uyumuş. Okula gitmiş.
güzel. Bitti mi?
Bitti. Evet.
Tamam.
Aş, biraz aşağı aşağı.
Tamam.
Aşağı aşağı aşağı. Aşağı aşağı. Baba şunları sen de oku. Bunları da sen oku.
Burada diyor ki tamam. Burada diyor ki balık tutalım. Malzemelerimiz. Farklı boylarda renkli şöniller, tuvalet kağıdı ve havlu peçete rulosu, bir parça.
Baba tuvalet kağıdı mı?
Evet, tuvalet kağıdı ve havlu peçete rulosu, bir parçada mıknatıs.
Bu bir etkinlik oğlum.
Hı?
Birinci aşamada şöyle yapılıyormuş. Rulolara fotoğraftaki gibi büyük ve küçük yazalım.
Baba tamam bunu yapmayalım. Bunu yapmayalım.
Geçelim mi?
Çok zor.
Sonra yapalım.
Baba aşağı. Balıklar.
Aa, rengarenk balıklar var.
Baba hangisi mor onu tanıyalım.
Sen söyle bakayım hangisi mor?
Mor.
Bu mor. Bu da mor. Burada ne diyor bakalım. Bir de.
Hmm, pembe.
Dur bakalım bu sayfada ne istiyor?
Pembe. Pembe.
Bir dakika, bir dakika.
Pembe.
Büyük balıkları yuvarlak, küçük balıkları kare içine alalım. Alabilir misin?
Alabilirim.
Al bakalım. Hadi kalem sende bak.
Nasıl yapacağız?
İstersen bak sana biraz daha kalın bir kalem vereyim. Bak bununla yapabilirsin.
Baba bunu yapmayı hiç istemiyorum.
Tamam.
Turuncu. Turuncu.
Onun rengini şimdi şu mu?
Baba ben, ben seçeceğim. Ben seçeceğim.
Seç.
Ben pembe istiyorum. Dur. Nerede yapabilirim bunu?
Şurada yapabilirsin istiyorsan.
Hmm, pembe alacağım ben.
İstersen bak yeşil de alabilirsin, mavi de alabilirsin. Mavi olsun, mavi. Mavi alabilirsin veya yeşil alabilirsin bak. Yeşil al istersen.
Tamam.
Şimdi
Oo gitti.
bak şöyle ben, ben sana biraz yardımcı olayım. Bak şöyle yapacağız. Büyük balık neye benziyor?
Aa baba bu neye benziyor? K. K.
K şöyle olur.
Nasıl? Bir yapsana K.
Biraz daha. Bak şuradan uzatacağız. Şuraya da koyarsak K olur.
K. Evet K.
Bak. Büyük balıkları şöyle yuvarlak içine alacağız, tamam mı?
Nasıl?
Şöyle biraz kare gibi oldu ama.
Tamam ben de yapacağım ben de.
Oo çok güzel. Evet evet. Devam et. Tamam. Üzerlerini çiz istersen bak. Üzerlerine çizgi atalım. Büyük balıklarını şöyle yapalım, daha kolay olur. Bu büyük balık. Bu da büyük balık. Böyle çiz.
Tamam. Bence büyükleri mi yapayım?
Hı hı.
Tamam. Küçüğü de yaptım ama.
Tamam, bir şey olmaz.
Bunu da yapalım. Oo, işte dışına çıktım valla. Dur. Şöyle yapalım.
O küçüğü ama.
Küçük. Büyükleri mi yapacağız?
Hı.
La, oo, la.
Neyse tamam. Yeterli. Mouse biraz yeri iyi değil. O yüzden çizemedik çok iyi.
Tamam.
Küçük.
Oo, küçükleri balığı buraya alacağız.
Evet, küçük kavanoz, büyük kavanoz. Bu da bir etkinlik. Bundan sonra bakalım.
Goril baba gorillere bakalım.
Büyük olanı işaretle demiş. Hangisi büyük?
Karpuzdan goril daha büyük.
Goril daha büyük. Bak tavşan var, goril var. Goril daha büyük. İşaretliyoruz. Goril.
Baba ben yapacağım şimdi.
Peki tamam. Karpuz mu büyük? E, portakal mı?
Hayır. Portakal daha büyük değil. Karpuz daha büyük.
O zaman işaretle karpuzu. Güzel. Tamam. Bu etkinliği de anladık.
Şimdi yatakları.
Burada da büyük küçük var. Dur, hadi.
Baba hadi bitirelim artık ya.
Tamam. Burada da büyük küçükleri işaretliyor. Oğlum önüme geçme, göremiyorum. Ee, bir oyun oynayalım.
Hadi oynayalım ya, sıkıldım.
Tamam. Bak burada yine fotoğraflar var.
Haydi bitti.
Evet.
Bitti baba.
Bitirdik.